Alkışlarla Sayın Komutanımızı sahneye davet ediyoruz.
Saygıdeğer Rektörüm, protokolümüzün değerli katılımcıları, kıymetli misafirler ve geleceğimizin teminatı sevgili genç kardeşlerim, hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Ülkemizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin insanlı ilk uzay misyonu tamamladığımız Şubat iki bin yirmi dörtten bu yana arada geçen takribi on beş aylık sürenin içerisinde bugün Adana'da Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitemizde yüz altmış sekizinci şehir değişimiyle üç yüz elli dördüncü programı gerçekleştiriyoruz. Düzeltiyorum, üç yüz seksen dördüncü programı. Bizim bu kadar kısa zaman dilimi içerisinde bu kadar fazla şehir değişimiyle siz kıymetli misafirlerimizin huzuruna çıkıp özellikle geleceğimizin teminatı olarak vurguladığımız genç kardeşlerimize bu görevin içeriğini aktarma çabamız sizlere sunulmuş bir lütuf değil. Bu bizim boynumuzun borcu. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti bu görevi bir vatandaşının yirmi iki gün uzaya gidip macera yaşaması için gerçekleştirmedi.